Şey yapın, İran tarafına geçince dikkat edin. Merhaba. İran hoş geldiniz. Şu anda sınırı geçmek Gılgamış. Ha, buradan gireriz.
Kaman sənə görə, oxuram qaşaman sənə görə, çəkirəm belə zülm sənə görə, ay mənim qızım sənə görə, çəkirəm belə zülm sənə görə, ay mənim qızıl gülüm sənə görə, çalıram qarmanı sənə görə, oxuram azad.
Biber klas bak bizim yaptığımız. Tamam.
Sol tərəfləcan getmişdi.
Xanım Rəşbəriyan gələndə də bizə fürsət olmur.
Xahiş edirəm. Yox da biz yavaş-yavaş istirik antenə gedək, ona xatirə yarışan təşrifiniz olsun ta biz irtibatımız
Alıyor. Tamam.
Az.
İzmir'den e, misafir heyetimiz var. Kendileri de e, hem İran'ın ilk gelişleri. E, bu dilimizden de inşallah devamını dinleyeceğiz. Ben kısaca bilgi verdim. Ben Reis Şöyle Şöyle Ermenistan geçti. Buyurun.
Sağ olun. Ee, mən Təbriz Əziz Türkyan, qurban canan sözünü yetişməz غبار کفش مهمان می‌شن. Bura Təbriz diyarıdır. Ondan sonra gəlsinlər burada. Ona görə bu altıncı əsrdə görürlər ki, burada fırlanan, satılan çarpayı çoxalır. altıncı əsrin son bölümündən oranın adı dəyişilir və şüəra olur. Tarixin yazısına görə əlimizdə olan əsnada bağlı olaraq dörd yüz on nəfər şair və arif var. E, ki, onların əgər istəsək mənim böyüklərim var adlar, orada bir-biri ilə görüşsünlər və qaçsınlar. Ustad qərara gedir, ancaq Sürəyya bədqovluq elmir, əhsənlik elmir, qərara gəlmir. Və Ustad Şəhriyar o gözəl, dəyərli şeirlərin şairlərimizdə, Təbrizin qadın şairlərindən birisi olub ki, otuz üç yaşında dünyasını dəyişir. Amma bu otuz üç
Ya iki, iki tümen.
O yanımızdaki bir şey parası var, o olur mu hani? Ay, sen.
Ne yapıyorsun ya? Var var içeride var.
Ama kent kurulu hem de belediye başkanı odası var burada. Halen devam ediyor.
Gelin.
Dur Coşkun Bey lütfen. Heh, bir saniye şimdi çek.
Rüya Hanım.
Geç. Haydi haydi haydi.
Ama arkayı kapatıyorsun.
Tamam. Gel gel.
Otur Hasan otur.
Nereye oturayım?
Önüne geldi.
Ay ya bak görüyor musun?
Çektin mi?
Ekber. Gençler. Ekber. Ekber. Abi çekin.
Evet. Ya. Hasan sen de şu şeyin arasına girsene kızın.
Bunlar var ya kendine Müslüman. Yemin ederim bunlardan rehber yapın.
Kızın arasına girsin.
Ben
Nereden istiyorum hocam? Hiç yapmıyorum. Allah'a emanet.
Kardeş görüşürüz.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hadi Kahvaltı hazırladınız mı oğlum?
Ay arkamı mıyım?
Sema, Sema gel yerimi sana vereceğim.
Hani bayram döneminde bereket anlamındadır. Ekmek koyarlar, su koyarlar, aydınlık anlamında. Ondan sonra Persler geldiğinde Persler bunun yedi tane S ile başlayan şey yapıyor. Sarımsak var.
Çok güzel.
Elma şif denilir.
Çok güzel.
Ondan sonra su var.
Çekilir misin abla? Fatma abla.
Su var, sebze var. E, ayna zaten hani şey aydınlık, hani e, bahtın açıklığı.
Özür.
Nesrin yürü hadi. Biz başı çekersek arkamızdan gelir herkes. Hadi yürüyün şöyle.
Yürüyoruz işte. Bak bir tane dükkan açık.
Beni alın lütfen.
Kendimi genç hissettiğim için gençlerle ilgileniyorum.
Merhabalar. Ee, Tebriz'e e, geldiğimde e, güzel bir Tebriz'le karşılaştım. E, yani çok böyle e, İran olarak kafamızda bizim canlandırdığımız e, çok kapalı bir e, toplum, kapalı bir rejim, yani rejimden dolayı e, toplumun da çok kapalı olduğunu düşünüyordum. Fakat öyle olmadığını gördüm. E, çok böyle insanlar çok pozitif burada, güler yüzlü, sıcak. Ve aynı zamanda böyle kadınların da böyle yarı yarım ya işte şöyle bir şey, yarım başörtüsüyle kapalı, yani yarısı çıkıyor saçları falan. Hoşuma gitti. Ee, yani hani bir şeylerin değiştiğini görmek çok güzeldi benim için. Ee, ş- ş- ha, evet tabii ki yani e, Türkçe de konuşuyorlar ve e, çoğunluğu zaten Türkçe konuşuyor. Ve e, hani o, o da çok güzel bir şeydi, e, özellik benim için. E, zaten Azeri bir Türkçe, Azeri e, burası Tebriz. E, ve da, birçok şey yani birçok alanda iyi geldi bana, hani güzel, e, hoş karşılandım diyebilirim.
Merhaba. Tebriz'den selamlar.
Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun yaşayamam. Yaşarsın karıcığım, kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı hacısı. Yirminci asırlarda bir yıl sürer ölüm acısı. Ölüm, yürekte saklayan bir eli. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için yaşına bakacaklar lazım. Ben alacakaranlığında son sabahımı, dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. Karım benim, iyi yürekli, altın renkli, gözleri baldan tatlı arım benim. Ne diye yazdım sana istendiğini idamımın, daha dava ilk adımında ve bir şalgam gibi koparmıyorlar kellesini adamın.
Boş ver. Bundan uzak bir ihtimal. Paran varsa eğer bana falıyla bir don al. Tuttu bacağımın siyatik ağrısı. Hiç unutma ki daima iyi şeyler düşünmeli. Bir mahpusun karısı. Nazım Hikmet Ran.
Mutlu musunuz?
Çok. Tanıyor musunuz? Nazım Hikmet'i?
Xəyalımın dənizindəki işıq fənərisən. Coşqun dalğalar arasındakı tək gəmim. Hiss edirəm, hər nəyim ola bilərsən. Əlbət gəlib çıxsan. Alma desəm gəl, heyva desəm gəlmə. Alma, gəl şöbələ qurtulsun bu oyun. Gizlənmə dahı gəl, mən uduzdum. Tez ol tələs, ud qurtar bu oyunu. Nədən belə edirsən? Balaca bir oyunla. Atam məni çağırır, sən də ki gəlib çıxmadın. Bir etiraf edirəm gedəm. Bu gün ilk dəfə uduzmaq istədim. Heyva, heyva, dahı gəlmə.
Keşke sen babını buldun da bulmadın.
Bulmadım.
Siz de selam. Ama sen şey çekiyorsun, video.
Yani o kadar da değil. Ha? Tabii yani. Tamam canım, çekildin.
Baston geç geç neyse bir dakika.
Aynen öyle.
Aybike, tabii aralıklı olarak.
Barış Bey, sizin miydi bu?
Video. Aşk olsun yani. <laughs>